Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere elektrostatikle ilgili karışık birkaç tane örnek soru çözeceğim. Videoyu izlemeden önce elektrostatikle ilgili konu anlatım videosunu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, sorumuza bakalım. Karşımızda klasik bir soru var. Eşit kütleli diyor sevgili arkadaşlar. Elektrikle yüklü X, Y cisimleri dengede olduğuna göre cisimlerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet kaç Newton'dur diye sormuş. Biz burada neyi biliyorduk? Tavandaki ip gerilmemiz arkadaşlar cisimlerimizin ağırlıkları toplamı kadardı. Cisimlerin ağırlıklarının eşit olduğunu söylemiş. Yani biz burada o zaman ikisine G, G şeklinde gösterirsek burada T1 ip gerilmemiz 2G gelecektir. Ki soruda bunu 20 Newton vermiş. Yani burada ağırlığımı 10 Newton buluyorum. Şimdi T2 ip gerilmesine bakıyoruz. T2 ip gerilmesi 16 Newton'muş. Normalde T2'nin arkadaşlar G 10 Newton olması lazımdı. Demek ki cisimler arasında F eşittir 6 Newton'luk bir elektriksel kuvvet oluşmuş diyoruz ve cevabımızı 6 Newton buluyoruz. Sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada klasik bir soru. Önce bunu çözeceğiz. Akabinde gelen soru bir tık farklı olacak. Yorum sorusu. Cisimler dengedeymiş. Aradaki açılar arasındaki ilişkiyi vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Beraber bakalım. Konu anlatımından hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, cisimler yük büyüklükleri ne olursa olsun birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uyguladığını söylemiştik. Burada ağırlıklarımızı da yazarsak şu şekilde MX, G. Evet. Burada neye dikkat edeceğiz? Aynı kuvvet uygulanmasına karşın MY daha fazla açılmış. Bakın Q açısı A'dan büyükmüş. Burada açının büyük olması arkadaşlar Y cismimizin kütlesinin küçük olmasını söyler. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğrudur.
İp gerilmelerine bakalım. İp gerilmelerine bakacak olursak, evet, ip gerilmesi nedir? F kuvveti ile ağırlığımızın bileşkesidir. Biz F'lerin eşit olduğunu biliyoruz. Az önce de X'in kütlesinin büyük olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla X ve F'in bileşeni T1 yani daha büyük olacak T2'den, yani 3. öncülümüzde doğruymuş. Geldik yükler arasındaki ilişkiye. Evet, sorunun başında da söylemiştik. Burası önemli. Cisimlerin yük büyüklükleri eşit de olsa, farklı da olsa birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü her daim eşit olacaktı. Dolayısıyla burada yük büyüklükleri hakkında yorum yapamıyoruz. Cevabımız 2 ve 3 geliyor diyoruz. Evet, sıradaki soru biraz daha farklı. İplerin boyları eşit değil. Önemli bir soru. Ama diğer sorularda söylediğimiz gibi ne demiştik? Yük büyüklüklerimiz ne olursa olsun, ki hemen soru işaretini koyduk. Çünkü kesinlikle soruyor. Yükler birbirine eşit büyüklükte kuvvet uygular. Bunu hemen gösterdik. Şimdi ağırlıklarımızı gösterelim. X'in ağırlığı, Y'nin ağırlığı. Burada şimdi kuvvetlerin eşit olduğunu biliyorum. Ağırlıkları bilmiyorum. Aradaki açılar farklı. Ama tavanda iplerin yapmış olduğu açılara eşit vermiş. O zaman biz buradan yola çıkabiliriz. Bakın çok değişik bir şekilde söylüyorum. Sistem eğer dengedeyse iplerin yatay bileşenleri birbirine eşit olmalıdır. Yani T1 çarpı sinüs A eşit olmalı T2 çarpı sinüs A'ya. Sinüsler eşitse ne olacak? T1 eşittir T2 olacak. Yani birinci öncülüm doğruymuş. Bunu bulduk. Harika. O zaman şimdi kütleye geçelim. Peki hocam kütleyi nasıl bulacağız? Vektörleri hatırlayacağız. Kuvvetleri hatırlayacağız. İki kuvvet arasındaki açı küçükse bileşke büyüktü sevgili arkadaşlar. O zaman F'lerimiz aynı. İp gerilmelerimizi de eşit bulduk. Aralarındaki şu açıya bakıyorum. Burada Y'nin karşısındaki açı dar açı. Dolayısıyla bileşke daha büyük. Yani burada Y'nin kütlesinin ağırlığının X'ten daha büyük olduğunu söylüyoruz. Yani ikinci öncülümüz de doğrudur diyoruz.
Bir diğer soruyla devam edelim sevgili gençler. Evet, cisimler dengedeymiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur'u arıyoruz. Öncelikle cisimlerin ağırlıklarını gösterelim. G çarpı sinüs alfa bileşenimiz vardı. Buradan da G çarpı sinüs alfa bileşenimiz. Tabii ki ağırlıkların aynı mı farklı mı olduğunu bilmiyoruz. O yüzden Gx ve Gy diyelim. Şimdi X cismi arkadaşlar normalde aşağı doğru kayması lazım. Ama dengede diyor. Eğer dengedeyse demek ki bu cisimler birbirlerini eşit büyüklükteki kuvvetle ne yapmalı? Çekmeli. Dolayısıyla bunlar zıt işaretlidir diyoruz ve birinci öncülü doğru buluyoruz. Denklemimizi yazalım sevgili gençler. X için yazarsak F eşittir Gx çarpı sinüs alfa artı T1. Diğeri için yazarsak T2 eşittir F artı Gy sinüs alfa yazabiliriz. Burada yukarıdaki denklemde F'i çekip alttaki denklemde yerine yazarsak T2 eşittir Gx çarpı sinüs alfa artı T1 artı Gy çarpı sinüs alfa. Buradan T2 ip gerilmemizin T1'den daha büyük olduğunu görüyorum. İkinci öncülüm doğruymuş. Y'nin ağırlığı X'ten büyüktür diyor. Evet. Burada arkadaşlar X ve Y toplam durumunda olduğu için ve bize kesinlikle sorduğu için üçüncü öncüle soru işareti diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 geldi. Evet. Karşımızda bir elektroskop sorusu var. Topraklı sorular biliyorsunuz her zaman bizler için bir sıkıntı oluşturmuştur. O yüzden bu soruyu çok iyi dinleyelim sevgili gençler. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Toprağı mı önce kesiyoruz, yoksa cismi mi önce uzaklaştırıyoruz, yoksa aynı bu konumda mı tutuyoruz? Bunlar önemli. Öncelik sırası çok çok önemli. Bakalım. Artı yüklü bir cisim elektroskopa yaklaştırılmış. Bu durumdayken topuzun ve yaprakların işareti ne olur diye soruyor. Biz biliyoruz ki Artı yaklaştırdığımızda topuza eksileri çekeceğiz. Yapraklara da artıları iteceğiz. Ki ne kadar eksi çekersek o kadar artı iteceğimizi biliyoruz. Buradan sonrası çok önemli. Çok dikkat. Arkadaşlar şimdi eksi yüklerin toprağa gitmesini bekliyorum. Ama buradaki artı yüklü cismim eksilerin toprağa gitmesine izin vermez. Çünkü yüklü cisimlerin çekim kuvveti topraktan her zaman fazladır. Hocam ne olacak peki? Biz arkadaşlar topraktan eksi alacağız. Ne kadar? Yapraklardaki artıları nötrleyene kadar. Dolayısıyla topuzum eksiyken yapraklarım nötr olacak diyorum. Yani cevabımız C şıkkı geliyor. Evet. Elektroskop sorusuna devam edelim. Ki ÖSYM'nin çokça sorduğu soru kalıbı. Aradaki anahtar kapatılırsa hangileri doğru olabilir? Sevgili gençler, elektroskop sorularında dikkat edeceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi elektroskoplar özdeş mi? Özdeş mi? Bu çok önemli. Bakıyoruz, soruda herhangi bir bilgi verilmemiş. Çok güzel. Bana ne soruyor? Olabilir. O zaman ben her ihtimali düşüneceğim. Ki anahtar kapatmak iki elektroskop birbirine dokundurmak demektir. Dokundurmayla elektriklenmede neyi hatırlayacağım? Yük potansiyelini. Yani kim daha fazla yükü kendine alır? Bunu hatırlayacağım. Burada özdeş olup olmadığını söylememiş. O zaman diyeceğiz ki K yük potansiyeli bakımından büyükse ne olur? Bunlar eşitse ne olur? L büyükse ne olur? Bunu beraber konuşalım. Eğer K'nin yük alma kapasitesi fazlaysa açı artar, theta 2 azalır. Yani bir doğrudur. 2. Eğer bunlar zıt işaretle yüklüyse ve birbirlerini nötrlerlerse, atıyorum theta 1 artı 10Q olsun, theta 2 eksi 10Q olsun. Şu an ikisi de açık durumda. Anahtarı kapattığımda toplam yük sıfırlanacak. İki elektroskopun da yaprakları tamamen kapanacak. Bu ne demek? İkisinin de açısı azalır demek. Yani ikinci öncülümde doğru. 3. Eğer yük potansiyelleri eşitse, nasıl yani hocam? K'nin yarıçapı R, yükü artı 10Q.
L'nin yarıçapı da R, yükü artı 10Q. Evet. Yarıçap başına düşen yük miktarları eşitse anahtarı kapattığımızda herhangi bir değişme olmaz diyor ve üçüncü öncülü de doğru olabilir diyoruz. Yani cevabımız E şıkkı geliyor. Evet, yine klasik ip sorularımızdan bu sefer biraz öncüllü olmuş. Bakalım. Ağırlıklar eşit ve P demiş. Hemen gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Gösterdim. Dengedeyiz. T1 ve T2 eşit demiş. Çok dikkat. Şimdi biz neyi biliyorduk? Konu anlatım videosunda söylemiştik. Tavandaki ip gerilmesi her zaman ağırlıkları toplamı kadardı. Yani 2P. Dolayısıyla T1 T2 eşitse T2'nin de 2P olduğunu söylerim. Şimdi sorumuzu okuyalım ve öncüllerimizi cevaplayalım. Kesin doğruyu arıyoruz. Dikkat. K ve L aynı cins elektrikle yüklüdür. Sevgili arkadaşlar, L'yi şu şekilde alırsak elimize, bakın aşağı P çekiyor. Yukarıdaki ip gerilmesi 2P. Buradan biz ne anlayacaktık? Demek ki bunlar aynı cins elektrikle yüklü ve birbirlerini itiyorlar. Dengenin sağlanabilmesi için bu F'in ne olması lazım? P kadar olması lazım. O zaman birinci öncülüm doğru oldu. Cisimler arasındaki elektriksel kuvvet P kadardır. Üçüncü öncülüm doğru oldu. K ve L'nin yük miktarları eşittir. Evet, bunu üstüne basarak söylemiştik. Ne demiştik? Cisimlerin yük büyüklükleri ne olursa olsun birbirlerine eşit büyüklükte kuvvet uygularlar. Dolayısıyla yük miktarı hakkında ya da yük büyüklüğü hakkında bir şey diyemeyiz. Cevabımız 1 ve 3 geliyor. Evet sevgili gençler, sıradaki sorumuz yine klasik bir soru. K ve L yükünün P yüküne etki eden bileşke kuvvetini vermiş. Buna göre K ve L'nin yük miktarları oranını istiyor. Bakalım. Önce bileşenleri ayırıyorduk, hatırlayalım. Evet. Burada K'nin P'yi çektiğini görüyorum. Demek ki K ve P zıt işaret. Sevgili arkadaşlar, K'ye eksi P'ye artı dersem sanırım olur. L'nin de P'yi ittiğini görüyorum. O zaman L'nin de artı olması gerektiğini söylüyorum. Dolayısıyla K'nin eksi L'nin artı yüklü olduğunu bulduğuma göre cevabımızın eksi çıkacağını şimdiden söyleyebiliriz. Yani B şıkkı, D şıkkı ve E şıkkı gitti sevgili gençler. Şimdi işleme bakalım.
Evet. K yükümüz P'yi 2 bölme çekmiş. Yani uyguladığı kuvvete 2 dersek eşittir K çarpı QK çarpı QP bölü uzaklığımız 4 bölmeymiş. Yani karesi 16 diyebiliriz. Aynı şekilde L'ye bakıyoruz. P'yi 1 bölme itmiş. K çarpı QL QP bölü uzaklık 2 bölme, yani karesi 4 yazıyoruz. Şimdi bunları oranlarsak buradan QP'ler gider. K'lerimiz de sadeleşti. Evet. 4 ile 16'yı da sadeleştirelim. Burada 4 kalsın. 4'ü karşıya attığımızda K bölü L'nin 8 olduğunu buluruz. En başta ne demiştik? Cevap kesinlikle eksi çıkacaktı. Dolayısıyla cevabımızı C şıkkı bulmuş oluyoruz. Evet gençler, yine çok güzel bir soruyla yolumuza devam edelim. X, Y, Z kürelerinin dengede olduğunu söylemiş. İp uzunluklarımız eşitmiş. X ile Y arasındaki elektriksel kuvvet F1, X ile Z arasındaki F2. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? Yükler birbirini eşit büyüklükteki kuvvetle iter. Bunlar arasındaki kuvvetimiz F1'miş. Bunlar arasındaki F2 imiş. Bakalım. Klasik soruda söylemiştik. Burada tekrar hatırlatalım. Aşağı doğru ağırlıklarımızı da şöyle X, Y şeklinde söylersek. Evet, bakıyorum. X'in kütlesi Y'ye eşittir. Buna nasıl karar vermiştik arkadaşlar? Tavandaki açılara bakmıştık. Etki eden kuvvetler aynı. Açılar eşit. Dolayısıyla X ve Y'nin kütleleri eşit demiştik. Yani birinci öncülümüz doğru. 2. Y'nin kütlesi Z'den küçüktür. Açılara bakıyorum. Alfa büyük teta diyor. Dolayısıyla Z daha az açılmış. Demek ki Z'nin kütlesi X'ten büyükmüş diyoruz. X de Y'ye eşitti. Dolayısıyla Z de X'ten büyükmüş. Yani ikinci öncülüm de doğruymuş.
Geldik üçüncü öncüle. F1 kuvveti F2 kuvvetine eşittir diyor. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Her iki şekilde de ortak olan yük kim? X. O zaman X'i ele alalım. Şurada uzatırsak bakın alfa açısı. Bunu da uzatalım. Bu da alfa açısı. Dikkat. X cismi F1 kuvvetiyle alfa kadar açılırken aynı X cismi yine alfa kadar açılıyor ve uygulanan kuvvet F2. Dolayısıyla burada F1'in F2'ye eşit olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Cevabımız da 1, 2, 3 gelir sevgili gençler. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlere biraz daha yorum ağırlıklı elektrostatikle ilgili karışık soru çözmeye çalıştık. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.